Yok hocam, Allah'a şükür.
Hocam ne yapıyorsun ya?
İyilik, sağ olun.
İyi.
Allah kolaylık versin.
Allah razı olsun.
Allah kolaylık versin.
Tamam.
İyi olmuş.
Hazırlayın.
Murat bunlardan
Şimdi yanlış anlamayın. Biz e, tatil ikinci kısmı alacağız. Tamam mı? Ee,
Onlar
reçel. O bittikçe dolduracağız.
Malzemeler, onlar bittikçe herhalde hazırlayacaklar. Şu? Mide kazı.
Yok lan yok. Abla şöyle şuradan abla.
Abla buradan değil şu taraf.
Kızılcahamam'da hayırseverlerimizin ihtiyaç sahiplerine ulaşması için camilerimizin birer sosyal mekan olarak bu vazifeyi de ifa etmelerini sağlamak maksadıyla ihtiyacı olan kardeşlerimizin camilerimize gelip buradan ihtiyaçlarını gidermesi, durumu iyi olan kardeşlerimizin, infak yapmak isteyen kardeşlerimizin de fakirlerimize yardım yapmasına köprü olmak maksadıyla camimizin bir kısmını bu şekilde bir köprü vazifesi olacak şekilde hayırseverlerin ihtiyaç sahiplerine ulaşımında bir vazife misyonuyla böyle bir şu anda Kızılcahamam'da faaliyet yaptık. Hocalarımız Allah razı olsun hepsi şu anda gönüllü olarak çalışıyorlar. Hayırseverlerimiz bizlere çok ilgi gösteriyor, destek veriyor. Yine fakirlerimiz de geliyorlar, ihtiyaçları neyse buradan alıyorlar ve bu şekilde de ihtiyaçları giderilmiş oluyor. Yaklaşık on beş on altı temel gıda ve temizlik maddesi üzerinden burada biz hayırseverlerimizin yaptığı hayırları kabul ediyoruz ve ihtiyacı olanlar da geliyorlar. Durumlarına göre ne ihtiyacı varsa buradan alıp gidiyorlar. Ben bütün Kızılcahamamlı hemşehrilerimize hayırseverlerimizin buraya destek vermesini, ihtiyacı olup da başkalarından istemekten utanan, belki zor durumda olan kardeşlerimizin de gönül rahatlığıyla gelip buradan alışverişlerini bilabedel, hiçbir ücret ödemeden yapmalarını ve bu şekilde de Ramazan'ın bereketini hep beraber yaşamayı arzu ediyorum. Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Hayırseverlerimizle fakirlerimizin buluşma noktası camilerimiz oluyor. Dolayısıyla da camilerimizin toplum hayatında değişik bir misyonunun da şu anda icra edildiğini görüyoruz. Hepinize teşekkür ediyorum. Telefonunu alın, verilen maddeyi yazın.
Tamam hocam.
Bir de imza alalım.
Tamam hocam. Hocam hoş geldin. Hocam ben cenazeye geçiyorum çünkü imza istiyorlar başında cenaze.
Tamam, tamam. Burada kim var?
Hocam burada arkadaşlar hepsi buradalar arkadaşlar.
Tamam, tamam inşallah. Gidin gelin.
Gel.
Not, notlarımızı alayım mı müsaadenizle?
Tabii alıyorum hocam. Ben şöyle alacağım. He? He? Vallahi gönül lazım olursa onu sen.
Nasıl?